İspanya'nın Andaluzya eyaletinin Belmez adındaki 2000 kişinin oturduğu küçük bir kasabada sonraki yıllar gündemi oldukça meşgul edecek olaylar yaşanmaya başlayacaktır. 1971 yılında Maria ve Juan çifti bir akşam mutfaklarının beton zemininde aniden beliren bir lekeyle karşılaşırlar. Durumu çok önemsemeyen çift ertesi akşam aynı lekenin bir yüz şeklini aldığını görürler. Maria lekeyi silmeye çalışır ancak başarılı olamaz. Yüz orada öylece durmaktadır. Kocası zemini komple parçalamaya karar verir ve sonrasında yerine yeni beton dökülür. Bir hafta boyunca hiçbir şey olmaz ancak haftanın sonunda yüz tekrar belirir. Zaten küçük olan kasabanın tamamında olay duyulur. Her gün komşuları gelip bu ilginç fenomeni incelemeye başlar. 20. yüzyılın üzerinde en çok gözlem yapılan olaylardan biri olan bu fenomenin sonucunda ailenin ünü yavaş yavaş kasabanın dışına taşar. Durum karşısında dehşete kapılmış olan aile, zemini bir daha parçalamaya karar verir. Ancak yetkililer bunu yapmalarına izin vermez ve zeminin o bölgesinin araştırılacağını söyler. O bölüm zeminden çıkartılır ve yetkililer tarafından götürülür. Bu sırada evin zemininde başka araştırmalara da devam edilir ve oldukça derinlerde herkesi şok eden bir keşif yapılır. Evin alt kısımlarında birçoğunun kafası olmayan 1200'lü yıllardan kalma pek çok iskelet bulunur. Bu iskeletler çıkarılır, bir mezarlığa gömülür. Evin tabanı tekrar eski haline getirilir ve çalışmalar sonlandırılır. Kısa bir süre sonra yüzler tekrar ortaya çıkar. Olayın ünü iyi ki arttığından dünyanın dört bir tarafından rahipler, gazeteciler, panoramal olay araştırmacıları kasabaya akın eder. Olayı kendi gözüyle gören bu kişiler bir açıklama getiremezler. Alman araştırmacı Hans Bender fenomeni 20. yüzyılın en önemli paranormal olayı olarak ilan eder. Bu sıralarda Belmez'deki yüzlerde sanki bir gençleşme oluyormuşçasına resimler hem daha netleşmekte hem de yüzlerdeki ifadeler yumuşamaktaymış. Bu değişiklik sadece iki profesör tarafından değil onların yardımcıları olan asistanlar ve psikoloji öğrencileri tarafından da onaylanmış. Ayrıca resimlerdeki yüz hatlarının ifadeleri de sanki onlara bakan insanlara göre değişmekte gibiymiş. Profesör Bender'in araştırma yapan TV ekibinin, noterin ve ev halkının gözetiminde mutfağın zeminin her bir resimlerden birkaç tanesini tam olarak kapsayacak kadar büyük bölümlere ayrılmış ve her bölümdeki yüz resimlerinin dikkatlice fotoğraflara ve filmlere çekilmiş. Sonrasında her zemin bölümü ince bir tabaka ile sıvanmış. Daha sonra noterin gözetiminde odanın her tarafı bir özel sıva tabakasıyla sıvanıp pencereler iyice kapatılarak mühürlenmiş. Oda kapısına ve pencerenin altına 24 saat görev yapacak polis nöbetçiler dikilmiş ve oda 3 ay kapalı tutulmuş. 3 ay sonunda bu ilgilerin huzurunda mutfağın mühürleri söküldüğü zaman resimlerin daha da netleştiği görülmüş. Bu arada yeni bir olay ailenin evindeki araştırmaları yeni bir sayfaya sokmuş. Benden'in ifadesine göre kendini mutfakta eğilmiş halde bir resmi incelerken Arkasından bir elin onu ensesinden dürttüğünü hissetmiş. Bu olay arka arkaya dört kere olmuş ve her defasında arkasına dönen Bender, birden bir gölgenin sanki ortadan kaybolduğunu hissetmiş. Çok şaşıran ve etkilen Bender, araştırmaları daha da genişletme kararı almış. Bunun üzerine evin bütünü üzerinde radyoaktivite, organik ve sentetik bileşkenler, X ışınları, ses izleme ve diyafram deneyleri, mor ötesi ve kuzu ötesi ışınlar altında resim çekimleri ve araştırmaları gibi her türlü gerekli inceleme yapılmaya başlanmış. Fakat doğaüstü bir varlığa dair bir işaret bulunamamış. Sonraları olaya birçok bilimsel açıklama getirilmeye çalışılmış. Yüz şeklindeki bu işaretlerin yüzeydeki kimyasalların ışığa tepki vermesi sonucu oluştuğu düşünülür. Ancak bu iddia kanıtlanamaz. Paranormal araştırmacıları ise bu yüzlerin Maria'nın duygu ve düşüncelerinin fiziksel manifestası olduğunu düşünür. Maria'nın ruh hali, istekleri ve düşünceleri doğrultusunda bu yüzlerin şekillendiği belirtirler. Yüzlerin Maria evde yokken oluşmasına da paranormalcilerin bu iddiasını destekliyor gibi görünüyor. 2004 yılında Maria 85 yaşında ölür. Onun ölümüyle beraber birçok kişi lekelerin artık oluşmayacağını düşünür. Buna rağmen yüzler hala ortaya çıkmaya devam eder. Üstelik tamamen farklı yüzlerle beraber, olayın tekrar popüler olmasıyla beraber İspanyol medyasından durumla ilgili bir yalanlama yapılır. Ve yeni yüzlerin oluşmadığı bunların araştırmacı Pedro Amoros'un yalanı olduğunu açıklanır. Gelelim bu garip olayın perde arkasına. Yıllarca evde yüzler oluşmasına ve turistlerin de akın akın eve gitmesine rağmen aslında olayın tüm gizemi yetkililer tarafından çoktan çözülmüştür. Yine de bu çözüm olayın kendisi kadar ilgi çekici olmayacak ki yıllarca bu turistik aktivitelerde bir azalma olmamıştır. Yetkililere göre aslında olan şey evin oğlu Diogo'nun tezgahından ibaretti. Böyle bir plan yapan Diogo ilgi çekerek üne kavuşmak istiyordu anne ve babasından daha plana dahil olup olmadığı bilinmemekle beraber aile bir süre sonra evi görmeye giren turistlerden ücret talep etmeye başlamıştı. Yüzlerin beton zemine önce boyalarla daha sonra asit yardımıyla çizildiği saptanmıştı. Özetle 20. yüzyılın en paranormal olayı aslında hiç de paranormal olmamasına ve açığa kavuşturulmuş olmasına rağmen yıllarca insanların dikkatini çekmeyi başardı. Ne diyelim insan cidden garip bir varlık. Diğer videomuzda görüşmek üzere.